yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yetmiş dört cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa yedi yüz kırk altı üstten ve önden görünümleri verilen yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Cevap C. yedinci üstten görünümü verilen yapı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Cevap A. sekizinci aşağıdaki yapılardan hangisinin üstten görünümü farklıdır? Cevap B. dokuzuncu aşağıdakilerden hangisi yanda verilen yapının herhangi bir yönden görünümü değildir? Cevap D. onuncu önden ve sağdan görünümleri verilen yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Cevap D. yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yetmiş dört cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.